İki iki geleceklermiş abi.
Gelirken çekiyorum.
Sarı
Kenara, kenara.
Ben yirmi yedi game verdim. Düşün. Demir Banka'nın kitabı gider mi? Gider. Değil mi?
Deyince bir durabilir misiniz orada?
Telefonu diyebilir misiniz abi? Nevra Hanım buradayız efendim. Teşekkür ederim.
Evet, buyurun.
Ben bir şey söyleyeyim. Polat abiye bakın şu an.
Nevra.
Efendim?
Dönelim mi?
Tamam, alalım.
Nevra Hanım. Nevra Hanım.
Beyler yukarı çıkalım biz.
Evrim Hanım buradayız.
Evet, hep beraber buradayız. Hep beraber buradayız. Hep beraber tam karşıdayız. Son bir tane aldık.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Sihirli Annem filmi yapımcımız olarak Polat Yağcı Bey, siz neler söylemek istersiniz? Sizden başlayalım öncelikle.
Valla bizim için çok büyük bir e, onur oldu. Çünkü yirmi iki yıl önce başlayan bir serüvenin, dizinin yirmi iki yıl sonra ilk defa filmi oluyor ve e, çok şükür ki iki üç kişi Allah rahmet eylesin vefat etmiş ama ekibin tamamını toplama şerefine eriştik yani. Burada aramıza yeni katılan arkadaşlar da oldu ama eski Sihirli Annem kalitesinde, eski Sihirli Annem tadında çok güzel film çıktı. Sağ olsun e, tüm ekip çekerken de hiç böyle bir e, film çekimi gibi değil de tam bir aile ortamında, aile evi gibi, aile sıcaklığında bir film çıktı. Yani biz elimizden geleni yaptık. Çünkü e, şu ana kadar birçok film yaptık ama bu bizim için çok riskli bir film. Çünkü bir emaneti devraldık. Sağ olsunlar e, Kanal D ailesi, Süreç Film. Çünkü daha önce bu diziyi onlar yapmışlardı. Bize bunu yapması için izin verdiler sağ olsunlar. Biz de bu emaneti alıp sinema filmine çevirdik. Biz elimizden geleni yaptık. Artık bundan sonrası halkın takdiri. Ben direkt hiç sözü uzatmadan Nevra Hanım'a devrediyorum. Buyurun.
Çok teşekkürler hepinize geldiğiniz için. E, hepimiz biriz. Gerçekten hepimiz biriz. yirmi iki yıl sonra tekrar bir araya geldik ve bu Polat Yağcı'nın sayesinde oldu. E, gerçekten müthiş bir prodüksiyon çıkardı. Bugünün galasından da belli herhalde. Ben hayatımda hiç böyle bir galaya katılmamıştım. Ayrıca tiyatro sanki galasıymış gibi de arkada o kadar heyecan çektim. Aynı fikirde herhalde tüm arkadaşlar da. Ben sözü daha fazla uzatmadan Betüş'ümüze söz veriyorum.
Canım.
Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Sevgiyi, dostluğu, güzelliği, birlikteliği, aileyi anlattığımız Pembe Rüyalar, Beyaz Düşler bir masalımız var. Ee, yıllardır hayalini kurduğumuz bu masalı beyaz perdeye taşıyan sevgili Polat Yağcı'ya, Pol Film çalışanlarının hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz. Çünkü bize inandılar. Ee, birlik, beraberlik mesajları veren harika, sevgi dolu, olumlu bir film izleyeceğiz hep beraber. Çok teşekkür ediyoruz. otuz Mayıs'tan itibaren Türkiye'nin her yerinde sinemalardayız. Lütfen gelin, bizleri yalnız bırakmayın. Bekliyoruz. Birliğe, sevgiye, umuda çok ihtiyacımız var.
Şahap Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle sevgili Polat Yağcı'ya ve tüm çalışan ekibe çok teşekkür ediyoruz. Ee, yirmi iki yıl sonra tekrar bir aradayız ve çok mutluyuz. Ee, birbirimizi çok iyi tanıdığımız için gerçekten bir aile gibi hissediyoruz. Çok rahat, çok güzel çalıştık. İnşallah güzel bir şeyler çıkmıştır ortaya. Tabii sonuçta e, notu verecek olan halktır. E, onlar doğru notu onlar verecektir. Hepimiz çok mutluyuz. E, İnşallah iyi bir şeyler çıktı, inanıyorum. Kolay gelsin.
Ederiz. Burcu Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ee, herkese merhaba. Öncelikle sizlerin de ayaklarına sağlık. Bütün basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ederiz. Ben de yirmi iki yıldır fenomen olmuş bir dizinin bir parçası olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu mutluluğu burada paylaşıyorum ve daha da giderek arttı, artacak da buna inanıyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Başta değerli patronum Polat Yağcı, Ahsen Yağcı ve Pol Production çalışanlarına teşekkür ederim. Yönetmenimiz Mustafa Kotan'a ve ekibine teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim. Beni kısa süre içerisinde bu aile içerisinde büyük mutlulukla ve kucakladılar, sağ olsunlar. Ee, emeği geç, geçen herkese teşekkürler. Seyircimizle buluştuk. Biz de bugün heyecan içerisindeyiz. İnşallah her şey yolunda gider. Bir şeylerde görüşmek üzere.
Efendim, siz neler söylemek istersiniz?
Merhabalar. Özellikle bizim için çok değerli gecede bizlerle birliktesiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. yirmi iki yıldır bizim için bir hayaldi, bir düştü. Bunun tekrar hayata geçmesi. Bunu başaran Polat Yağcı oldu ve ekibi oldu. Ona ben de çok teşekkür etmek istiyorum. Biz çok heyecanlıyız. Bizler de sizlerle birlikte izleyeceğiz filmi. Merak içindeyiz. Çok keyifliyiz.
Mustafa'cığım çok misafirler çok
Gel gel.
Acile getirseydin.
Gel.
Yavaş. Sevecen.
Ee,
Acil konuşun.
Ee, öncelikle hepinizin önünde e, Polat Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yirmi iki sene e, önce bu ekipte ben de vardım. Hatta e, sektöre girdiğim ilk işimde. E, o zaman hayal ettiğim e, her şeyin şimdi e, gerçekleşmesine sebep olduğu için teşekkür ediyorum kendisine. Güzel bir film yaptık. E, filmi seyrettim. İçimize sinen bir proje oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. otuz Mayıs'ta sinemalarda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ediyorum. Sihirli Annem hepimiz için unutulmaz bir iz ve bugün hepimiz biriz. Ben çok duygu yüklüyüm ve çok heyecanlıyım. Filmi inanılmaz merak ediyorum. Sözü Buğra'ya bırakıyorum.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Ee, hem sizler hem bizleri şu anda izleyenler, sonra izleyenler ve özellikle de filmimizi izleyecek olanlar. Çünkü biz bir hikaye paylaştık, yine bir masal anlattık. Biz çok sevdik, sizlerin de seveceğinize inanıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Keyifli seyirler.
Herkese iyi akşamlar, ayağınıza sağlık. Ben e, gözümü sihirli annemle açtım. Bugün yirmi iki sene sonra o küçük çilek büyüdü, artık yetişkin bir kadın oldum ve buradayım. Gerçekten inanamıyorum. Bu güzel ekiple birlikte olmak çok ama çok farklı bir his. Hepimiz biriz, buradayız. Ekibimiz, ailemiz büyüdü, genişledi. E, sizler de çok keyif alacaksınız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki ne diyeceğimi bile bilemiyorum ama yani çok merak ediyorum filmimizi ve e, biz çekerken gerçekten çok içtenlikle yaptık her şeyi. İnanıyorum ki bu seyircimize de geçecek. Ekibimize herkese çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Böyle özel bir günde bizi yalnız bırakmayıp geldiğiniz için teşekkür ederim. Sihirli Annem hepimiz biriz, hepimizin kalbinde yer etmiş bir proje. Böyle değerli bir projede, böyle değerli bir ekiple oynadığım için çok şanslı hissediyorum kendimi. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. İyi seyirler.
Ee, çok heyecanlıyım. yirmi iki sene sonra tekrar e, aynı heyecanı yaşadık. Aynı e, sevgi dolu filme çok teşekkür ediyoruz. Ve şu an filmi izlemek için de çok heyecanlıyım. E, otuz Mayıs'ta sinemalardayız. Bizi yalnız bırakmayın. Bekliyoruz.
Benim kızım konuşuyor arkadaşlar. <laughs> Küçük oyuncu.
Öncelikle, öncelikle babama çok teşekkür ediyorum. Babama çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim için şey, sihirli annemi yeniden yaptı. Ee, bir de öncelikle küçükken hep sihirli annemi izliyordum.
Sihirli Annemi hep izliyordum ve şimdi de bu projenin içindeyim. Çok
Maya söylersin.
İlk öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Ee, ben bu projeye yeni katıldım ve iyi ki katıldım. Polat Yağcı'ya çok teşekkür ederim. Yani çok heyecanlıyız. İnşallah güzel bir şeyler çıkar.
Hoş geldiniz hepiniz. Öncelikle Polat Yağcı'ya çok teşekkür ederiz. Aileyi bir araya bir kez daha getirdiği için. Ee, biz hiç dağılmamıştık aslında. Evet, yirmi iki yıl önce bu serüven başlamıştı. Şimdi bir nesil daha var gördüğünüz gibi. Bir kadromuz daha var. Onlar artık torunlarımız da var. Ama en önemlisi şu, o günün çocukları bugünün anne ve babaları oldular ve onlar şu anda hala çocuklarını Sihirli Annem'e getiriyorlar. Veya böyle bir iş bekliyorlardı, böyle bir film bekliyorlardı. Biz hep beraber karşınıza tekrar çıkıyoruz. otuz Mayıs'ta tüm aileleri sinema salonlarına bekliyoruz.
Bir daha son kez tam karşıda. Çekiyorum. Teşekkürler.